Evet. Herkese selam. Her gün on beş dakikada Türkiye'de ve dünyada neler olduğunu olabildiğince az siyaset konuşarak ve olabildiğince az iç karartarak anlatmaya çalıştığım program Haber Maber'e hoş geldiniz diyorum ve olabildiğince az <laughs> siyaset dediğim kısma başlıyorum. Ama söz bu son, ilk ve son bu program için. Biliyorsunuz Türkiye'de <laughs> çok normal bir şey, şöyle bir şey oldu. Yeni bir normalimiz oldu. Artık takım değiştirmekten çok daha kolay. Milletvekilleri parti değiştirebiliyor. Belediye başkanları parti değiştirebiliyor. Nedense bu Aydın Milletvekili Özlem Çerçioğlu'nun şeyden C H P'yi bırakıp AK Parti'ye geçmesi beni çok kızdırmıştı yani böyle. Yani bu da mı normal demiştim kendi kendime. Devam ediyor bu gelişmeler. Gelecek Partisi'nden istifa etmiş İstanbul Milletvekili İsa Melih Şahin, Deva Partisi'nden İrfan Karakutlu ve C H P'den de Hasan Ufuk Çakır. Bu Deva ve e, Deva ve Gelecek Partisi'nden ki isimler biliyorsunuz. E, C H P'nin o zamanki <laughs> büyük lideri, e, geleceği gören vizyoner Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, verdiği milletvekilleriydi. Yani yüzde bir bile oyu olmayan bir iki partiye bir sürü milletvekili vermişti. İnanılmaz yani. <laughs> Ben bu haberleri gördüğümde bu arada tabii ki herkes parti değiştirebilir. Ne diyeyim, hani bu yasal bir hak. Ama durup durup böyle şeyler <laughs> gördüğümde Kemal Kılıçdaroğlu'na ve ona zamanda oy veren bir insan olarak, ben bu arada böyle ona oy verdiğim falan söylemekte bir yanlış görmüyorum. Çünkü ben hani haberci değilim, içerik üreticisiyim. O yüzden de böyle büyük haberler hakkında ciddi yorumlar yapmaktan da hep kaçınmaya çalıştım. Çünkü işim bu değil. Sadece haber takip edip size <laughs> aktarmaya çalışıyorum ve Kemal Kılıçdaroğlu'na çok kızgın olduğumu da söylemeden geçersem bu böyle samimi bir yayın olmaz. Samimi olmasını istiyorum. Bu haberi geçmeden bir şey daha şaşırdım. Ee, görev sürelerinin daha, yani son seçimden bugüne daha görev sürelerinin daha yarısı geçmeden otuz yedi milletvekili istifa etmiş. Bunların on dört tanesi C H P'ye geçmiş, on dört tanesi A K P'ye geçmiş. Ben sayının bu kadar çok olduğunu bilmiyordum. dokuz milletvekili de bağımsız olarak görevini sürdürüyormuş. Çünkü şöyle oluyor, hani, yani hemen geçemiyorlar da bir bekliyorlar. Böyle boşlukta bekleyip ondan sonra işte AK Parti'ye veya C H P'ye, genelde AK Parti'ye geçiyorlar. Bu da böyle bir haber. Yeni normalimiz. Birine oy veriyorsunuz bir belediye olarak. O diyor ki ben artık AK Partiliyim diyor. Belki yüzde yetmiş C H P olan bir yerde. Ben normalleştiremiyorum. <laughs> O yüzden kısaca yer vermek istedim. Evet, ikinci haberimize geçiyoruz. Bu da benim çok bildiğim bir şey değildi ama çok konuşuluyor bugün. O yüzden yer vermek istedim. Ee, altmış günden fazla prim borcunuz varsa Bağkur'da ve G S S'de, yani tamamlayıcı sağlıkta, genel sağlık sigortalarında hizmet alamıyor olmanız gerekiyormuş. Ama devlet bunu her sene bir kere uzatıyormuş, bir yıl bir yıl. Ee, geçen yılda bu sene dolmuş. Tabii yani geçen yıl tanınarak bu yıla başladığımızda dolmuş ve devlet bir yıl daha uzatmış. Yani sigorta borcunuz varsa bu yıl sonuna kadar devlet hastanelerinden, üniversite hastanelerinden hizmet almaya devam edebilecekmişiz hepimiz. Güzel yani en, az, <laughs> en azından, hayır tamam siyaset yok. Çok ağır eleştiriler de yok ama hani bir sürü <laughs> verdiğimiz verginin en azından bir kısmını da, yani benim verdiğim vergi borcunu ödemeyen birinin sağlık sigortasına gidiyorsa da helal hoş olsun. Çünkü daha nerelere nerelere gidiyor haberimiz bile yok. O yüzden böyle bir haber, borcun varsa sen haberin vardır, yoksa da mutlu etmiştir belki annem babam, belki senin için. Diyorum ve bugün sekiz tane haber var. Kısa kısa hepsinden bahsedeceğim. En sevdiğim haber tarzı bu arada. Her konu hakkında konuşup çok da ciddileşmeden yayını bitireceğim. Ee, biliyorsun eskiden bu yurt dışından kargo ile bir şey istediğin zaman çok daha fazla bir limit vardı. Sonra bunu otuz euroya düşürdüler. Eskiden çok daha pahalı şeyler söyleyebiliyordun, teknolojik aletler falan gibi. Ee, otuz euroya düşmüştü. Şimdi artık bunu da kaldırmışlar. Yani otuz euroya ne var diyor <laughs> olabilirsin. Şöyle mesela Alibaba, Temu gibi siteler var ya, Çin'den çok ucuza bir sürü şey söyleyebiliyorsun. Böyle özellikle böyle ıvır zıvır şeyler falan ya da kedilerle köpeklerle ilgili böyle tasmalar, oyuncaklar gibi şeyler çok fazla söyleniyordu. Ben görüyordum. Artık o da yok. Artık ne olursa olsun üzerine e, iki tane vergi geliyor. Evet, bir, evet şu an <laughs> o vergiler burada yok ama iki farklı vergi geliyor üzerine. Yani muhtemelen iki euroya aldığın şey bunun birkaç katına gelecek. Ve artık böyle ucuza buldum diye söylemenin bir anlamı yok. Gidip Trendyol'da falan vergisi ödenmiş halini almak çok daha herhalde normal bir hale gelecek. Yani <laughs> bir sorun yok bence. Zaten yeter, çok paramız olduğu için Çin'den bir şey söylemeye ihtiyacımız yok. Tamamen keyfine söylüyorduk Çin'den şeyleri. Evet demiş ki ona da gerek yok. Artık her şeye vergi getiriyorum. Haberin olsun. Bu da <laughs> böyle bir yine iyi bir haber olarak sana söyleyeyim. Ama yurt dışına eşya getirmek isteyenler gümrük müşavirliği hizmeti alacakmış. Bir de tabii ki de bir de gümrük eklenecek üzerine vergi. Evet, bu da ikinci haberimiz. Gümrükte otuz euro limiti de kaldırıldı. Evet, bir de şöyle bir haber var. Bundan <laughs> bana ne diyebilirsin deme. Ee, biliyorsun böyle belki haberleri takip ediyorsan görmüşsündür. Bu kaçakçılık işleri ya da kara para aklama işleri kapalı çarşı üzerinden çok altınla dönüyor. Orada kara para aklanıyor, altın olarak yurt dışına taşınıyor veya yurt dışından buraya getiriliyor. Hatta e, şey <laughs> Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab da İran'la Türkiye arasında bu işi yaptığı için, buna benzer sistemler iş yaptığı için böyle patlamıştı.
O zamanki işte bir şeyi boykot değil de bir yasağı deldiği için. Şimdi şöyle bir şey olmuş artık, işte bizi ilgilendirmeyen kısmı ama söyleyeyim. Bir gramdan külçe altına kadar her altın işaretlenecek bir şey, bunun neye çevrildi takip edilecekmiş. Bizi ilgilendiren kısmı da şu. Artık otuz bin liraya kadar olan şeyleri nakitle alabilecekmişiz. Yani bir yani beş gram altın yapıyor bu da. Gidip yanında nakit paran varsa ve gidip bir düğüne yakın olduğun birisine falan gidip bir bilezik alacaksan mesela kırk elli bin liraya falan, zaten şu anda bir çeyrek altın on bin lira olmuş. O yüzden otuz bin lira çok büyük para değil. Artık bunu banka üzerinden yapman gerekiyor. Yani kredi kartıyla yapman gerekiyor. Nakit para kabul edilmeyecek. Çok büyük problem. Zaten <laughs> birçok insan şu an kredi kartıyla döndüğü için nakitle alışveriş yapan, ben bu kadar yüklü alışveriş yapan çok az insan gördüm. Yani onu böyle kartına yükleyip kartını o ay takla attırmak falan, o ayın asgarisini ödemiş olmak çok daha makul oluyor. Ama bu da böyle bir haber. Seni ilgilendiriyorsa zaten bu programı izlemiyorsundur <laughs> diye düşünüyorum. Yani nakitle iki yüz bin liralık altın alınıyor mu bilmiyorum. Ya da ben çok fakirim. <laughs> Alınıyorsa da ben hiç alan görmedim çevremde. O da belki de benim fakirliğimdir. Olabilir. Ben karşılaşmadım. Evet, sanki ülkemizde yaşamak yeterince <laughs> dengesize yol açmıyormuş gibi. Özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız, Eskişehir, gerçi ben Eskişehirliyim, Eskişehir'de öyleymiş. Yılbaşına doğru hava bir anda eksilere gitti. İşte yılbaşında deliler gibi, ben Sakarya tarafındaydım. Deliler gibi kar yağdı. Sonra geri buraya buraya döndük, güneş açtı falan. Gerçekten bipolar olduk. Böyle kazaklarımızı çıkardık. Sonra geri koyduk. Kombileri kökledik. Sonra kombileri yeniden düşürdük falan. Tam güzel havalara ısınmıştık. Doğalgaz parası <laughs> vermiyoruz diye mutlu oluyorduk ki hava sıcaklığı bir anda sekiz on dereceye düşüyormuş. Ve bugünden itibaren özellikle İstanbul ve çevresinde çok şiddetli fırtına ve yarına devam edecekmiş bu fırtına. O yüzden dikkatli olun diyorlar. Çatılar uçabilir. Şu anda biliyorsunuz Türkiye'nin, yani özellikle İstanbul'un birçok yeri bir şantiye. Benim yaşadığım Beşiktaş'ta da öyle. Yani her yerde inşaat ve inşaatların birçoğunda zaten dışında bir koruma falan hiçbir şey yok. O inşaatlarda bulunan tahtalar, yarım yamalak yapım, takılmamış vidalar, eşyalar falan uçabilirmiş. O yüzden hatta ben bu haberi arayıp <laughs> kız kardeşime falan da vereyim. Çünkü ciddi bir şey olabilir. Çok ciddi fırtına bekliyorlarmış. Yani bu da böyle bir haber. Sen çıkarken, yakınların çıkarken de yarın özellikle ve yarından sonra dikkatli olsunlar diyorum. Evet, bu da bizi bir sonraki haberimize getiriyor. <laughs> Ya bunu görmüşsündür. İki, <laughs> iki gündür bu haberi bu arada almak, neden aldığımı da söyleyeceğim.
Çok mu umurumuzda aslında Survivor ya da Bayhan? Hani çok da böyle diğer anlattığımız şeylerin yanında çok bir değeri yok. Ama şu hoşuma gitti işte <laughs> Bayhan, önce olayı anlatayım bilmiyorsan. Survivor başladı ve ilk yarışmalar genelde böyle erzak üzerine oluyor. İşte insanların hayatını geçindirebileceği kadar biraz pilav, tuz, muz falan veriyorlar. Bayhan da dört kilo pirinç vermişler bütün ekibe. Bunun üç kilosunu bir anda pişiriyor ve tabii ki herkes aşırı sinirleniyor. Ve şöyle bir açıklaması var. <laughs> Kaliteli yaşamak sanattır. Lüksten bahsetmiyorum. Yokluk içinde olabiliriz ama varlık içinde yokluk çekmeye <laughs> gerek yok diyor. Yani varlık içinde yokluk zaten Survivor'ın yani ne anlatmıyor desen herhalde varlık içinde yokluktur diye düşünüyorum. Bu arada ben şeylere katılmayan bir insanım. Yani arkadan arkaya bunlara yemek veriyorlardır. Bunlar böyle aç gibi gözüküyorlardır falan. İnanmıyorum. Bunun riskine bence Acun da girmez. Ee, ve zaten adamlar da bayağı cayır cayır kilo veriyorlar böyle. Bütün elden ayaktan düşüyorlar sonlara doğru. O yüzden Survivor'daki birinin varlık içinde yokluk demesi bana çok garip geldi. Neyse ondan sonra da demiş ki işte çok tepki çekince, ki bence yine Acun bundan çok memnundur. Çünkü ben bu kadar çok Survivor konuşulduğunu hiç görmedim yıllardır. İki gündür her yer Bayhan. Demiş ki tamam okey yaptığım yanlıştı. Ondan sonra dikkat edeceğim gibi bir şeye bağlamış. Bunu şu yüzden almak istedim. Hep çok ciddi şeyler konuşuyoruz ya. Çok pardon. Hep çok ciddi şeyler konuşuyoruz ya. İşte hep öyle siyaset, işte yani ölümler, işte kadın cinayetleri, ekonomi falan. Böyle şeyler konuşmayı özlediğimi fark ettim. Ya da böyle bir haber gördüğümde böyle millet ne demiş, ne yapmış falan diye böyle eskiden böyleydi ya yani. Bunu Haber Maber'in ilk bölümünde de galiba biraz bahsetmiştim. Yani kafamızın daha rahat olduğu günlerde genelde böyle şeyler konuşulurdu. Belki benim yaşımdan dolayı da olabilir. O zaman üniversitedeydim. Ve böyle yine tekrar o günleri böyle yaşıyormuş gibi hissettim. Yine herkes böyle çok ciddi konular değil de Survivor konuşuyor, Bayhan konuşuyor, gülüyorlar, yorum yapıyorlar falan. Benim çok hoşuma gitti. Yani Survivor izleyen birisi değilim. Eskiden çok izlerdim. Ama bunu böyle tekrardan çok ciddi olmayan bir konunun gündem olması futbol dışında. Futbolda maalesef zaten çok ciddi bir şeye dönüştü. Orayı da siyaset her şey olduğu gibi bulaştı. O yüzden hoşuma gitti. Bu haberi vermek istedim. Yine bir saçmalık olsa da keyifle vereceğim bu haberi ki birazcık böyle gerçek olmayan şeyler hakkında konuşalım. Eğlence programları gibi. Ya <laughs> bunu da şu yüzden koydum bu haberi de. Ee, ya bu arada bunu sesli olarak dinleyenler varsa ben insanların görse bile sesli açıklamaya çalışıyorum. Zaten bir podcast yayıncısıyım. Öyle bir refleksim de var zaten böyle insanların görmemesi üzerine bir şey anlatmak üzerine. Bu Venezuela Devlet Başkanı Maduro gözaltına alındığında üzerindeki kıyafet çok beğenilmişti dünya çapında. Bir Nike eşofman. Ve bütün her yerde bütün stoklar bitmişti. Bir tane daha benzer bir kıyafet olmuş. Şu anda hani izleyenler görüyor. Ee, Saçma sapan bir şey <laughs> bana sorarsan. Mavi bir üst, üzerinde bir tane yuvarlak bir logo var. Origin U S A diye bir marka varmış. Yine <laughs> benim fakirliğim, ben bilmiyordum bu markayı. iki yüz altmış dolarmış fiyatı. Türkiye'de, Türkiye'de on bir bin liradan satılıyormuş ve yine her yerde sold out olmuş. Bitmiş yani. Çok acayip yani. Dünyayı değiştirecek bir gelişme yaşanıyor. Bir ülkenin devlet başkanı alınıyor ama en çok <laughs> konuşulan şey adamın kıyafeti. Adam var öyle bir fit fiziği falan da yok. Herif uykudan kalkmış gibi gözüküyor ama hani böyle çok yakışır falan gibi bir şey de yok. Bir manken üstünde de görmüyorsun. Değişik bir dünya gerçekten ya. O yüzden böyle bir bunu haberi de vermek istedim. Devlet başkanı bir devletin başından operasyonla alıp kaçırılsa bile Amerika tarafından en çok <laughs> konuşulan şey giydiği kazak oluyor. Garip günler. <laughs> Ve son haberimize geldik. Yani bu haberi de ya şu yüzden vermek istedim. Ne zaman bir yerde şu elektrikli ısıtıcılardan taksam, işte oluyor, işte BİM'de satılan tarzında böyle çok daha büyük kalite şeyler değil de alıp fişe takıp çalıştırdığımız şeyler, hep yangın çıkacak gibi hissederim ve hani evde uyurken zaten açık bırakamam gece bir şey olur diye. Çünkü hiç güven vermiyor bu aletler bana. Ve hep de kafam orada kalır yani, böyle televizyon izlerken de bakarım yanıyor mu, koku mu var falan. Bununla ilgili bir açıklama yapılmış. Bu da faydalı bir bilgi bence. Ee, diyorlar ki zaten böyle çok uzun çalışmaya elverişli makineler değil. Birçoğu kendini kapatıyor, açıyor ama diyorlarmış ki kesinlikle uzatma kablosu veya çoklu priz üzerinden çalıştırılmaması gerektiğini vurgulamışlar. Çünkü bunların kendi aksamları, kendi kabloları böyle yüksek ısıya ve yüksek akım çekmeye dayanıklı. Ama sen onu belki çok eskimiş, belki çok kötü bir marka bir uzatma kablosuyla birleştirdiğin zaman aslında o kablodan, o kablonun dayanıklılığı kadar bu alet güvenli hale geliyor. Diyorlar ki kesinlikle uzatma kablosu veya çoklu priz üzerinden çalıştırmayın. Doğrudan duvardaki prize takın. Eğer uzatma kablosu gibi bir şey takarsanız yangın çıkma ihtimali, yanındaki oradan ısınıp alev alıp yandaki halıya, mobilya yakma ihtimali çok yüksek. Soğuklar yine geliyor. <laughs> O yüzden ben bu uyarıyı yapmış olayım. Bence değerli bir uyarı, değerli bir bilgi. Ben bu konuda takıntılı olmama rağmen hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Umarım senin de aklının bir yerinde olur. Evet. Başka diyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. yedi Ocak. Bugün de sonuna geldik. Yine on beş dakika civarında iyi denk geliyor. Hani bilerek yapmıyorum ama demek ki tam on beş dakika konuşabiliyormuşum. Bugünlük haberler bu kadar. Ben yarın yine saat on sekizde altıda canlı yayındayım. Eğer bu kaydı kaçırırsan zaten canlı yayın anında video olarak YouTube'a düşüyor. Saat yaklaşık olarak yedide de Spotify'a podcast olarak ben bunu yüklüyorum. O video podcast olarak. Oradan da ister görüntülü ister sesli bu yayınları günlük olarak dinleyip on beş dakikada ne olup ne bittiğini benden dinleyebilirsin. Videoyu beğendiysen beğenirsen sevinirim diyorum ve yarın aynı saatte görüşmek